Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Elevation oynuyoruz. Yani korkunç asansör ve ben trollmosyon. Girdik. Evet, neredeyiz? Ne yapıyoruz? Ama adam benimle aynı kıyafete giymiş. Aa! Noob patladı. Aa, müzik çalıyor. Hadi. Herkes oynasın. Müzik çalıyor. Hadi herkes oynasın. Hadi. Hadi oynamayın. Durun. Durun. Burada canavarlar gelse biz burada erik tadı gevrektir oynuyoruz. Nasıl bir mantık bu? Arkadaşlar şu anda canavarlar tarafından öldürülmek üzereyiz. Biz burada oyun oynuyoruz. Evet. İlk asansör canavarımıza geldik. Ana kim kırdı? Eyvah. Şimdi yaptık altımıza. Dur. Sakın saldırma. Eller yukarı donlarısı. Dur şef. Dur, ellerini kaldır, donlarını indir. Hadi sakın bir şey yapma, sana 50 lira veririm. Nasıl istiyorum? Dur, şef de inir. Eller yukarı donlarısı. Bana bulaşma, sana 1 lira veririm. 1 liraya kendine kart alırsın. Bana saldırmayana 1 lira. Vermiyorum 1 lirayı. Evet. Bakalım şimdiki canavar kim? Kim? Acaba kim? Kim olabilir? Yoksa ben miyim? Yoksa ben miyim? Yok, ben değil misin? Aa, kaydırak var. Oley, kaydırak var. Yuppi. Camdan geçeceğim. Merak etmeyin, ben canavar olurum. Ben dudi da da budi.
He. Evet, merak etmeyin. Canavar yoksa ben canavar olacağım. Canavar yoksa ben canavar olurum. Büyü başlasın. Neyse. Ha. Hani birisi buraya gitsin, ben de buraya gideyim. Ya canavarlar etrafta dolaşıyor, ben ne diyorum. Bari şurada yüzeyim. Burada yüzülmüyor ki. Kim canavar? Bu ne? Altında büyü şeyi var. Büyü masası mı var? Evet, şimdiki canavar kim? Kim? Acaba kim? Kimdir? Mesela Slenderman olabilir mi? Ya da Freddy Krueger. Ya da Momo. Ya itfaiye neden geldi? Polis yok mu? Polis! Niye yıktın? Şimdi canavarlar bizi yiyecek. İmdat! Yok mu polis? Polis! Abi kesin Granny gelecek. Kim var orada? Kim var orada? Bir şey görebiliyor musun? Allah! Sen kimi vurduğunu biliyor musun? Sen kimi vurduğunu biliyor musun? Ben hiç kimseyim. Ben Türk boyuyum. Türk'üm de boyum yok. Ya bu boyda bir Türk boyu mu olurmuş? Tabii gerçek boyum bu kadar kısa değil. Ana senin boyun kaç ne? Benim boyum mu? Benim boyum 1,5 metreden biraz uzun. Angry Birds ne alaka? Ben bu müziği tanıyorum. Ben bu müziği tanırım ben. Bu Angry Birds'de hani düşman hayvanlar var ya, orada gemi yapıyorsun da kaçıyorsun ya. Yok, bir araba yapıyorsun da kaçma ilerliyorsun ya, o oyundaki müzik bu. Buradan ne çıkacak? Allah! Kim çıktı? Allah! Sen de karton kedi. Freddy yok. Neydi bu? Sans miydi? Yok. Bu kimdi? He, tanıdım ben bu.
Kaçın. Herkes asansörün içine. Kapatın. Ana yok, çıkın çıkın. Çıkın çıkın. Ana benim peşinde. Tamam, asansöre gelin. Hayır, çıkın. Asansörden çıkın. Asansörden çıkın. Hey tamam, gitti. Sorun yok. Neyse. Müzik çok normal bir müzik. Evet, acaba sıradaki canavarımız kim? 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 Burada Kaslı Herobrine gelecek. Merak etmeyin, ben Kaslı Herobrine'im. Kaslı Herobrine gelsin. Ana kaçın bana, kaçın, geldi bana, geldi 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 geldi, ana kaçın kaçın. Ana Kaslı Herobrine dedim, Kaslı Herobrine çıktı. Herkes asansörü kaçsın ana. Herkes asansörden kaçsın. Polis yok mu? Polis! Jandarma yok mu? Ambulans yok mu? İtfaiye yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Polis yok mu? İtfaiye yok mu? Aman. Yardım edin. Anneciğim yardım edin. Herkes asansöre kaçsın. Ana bana niye vuruyorsun ana? Nefesim bitti. O zaman niye bağırıyorum? Bilmem niye bağırıyorum. O zaman yetiş kaçar. Dans. Evet, biraz buradan. Bana onu almak isteyen var mı? Hepsi 1 liradır. 1 lira, 1 lira, 1 lira. 1 liraya bana almak isteyen var mı? 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Ana kaçın, ben gidiyorum ana. Ana beni hiç bulaştırmayın. Ben burada yokum diye söyleyeyim. Ben burada yokum, tamam mı? Beni burada yokmuş gibi görün ama normalde ben buradayım. Ama sakın burada odamı söylemeyin. Ana! Nerede bu? Ha, orada orada beni görmedi daha. Oh, bu yanıma gelmedi. Ana! Hani beni burada olmadığımı söyleyecektiniz. Heinz! Heinz! Orada Heinz, hainler demek. Heinz derken ben hainler demek istedim.
Siz hain misiniz? Hainler. Aa, maske. Bı. Evet, çok korktum. Evet, burada arkadaşlar o video için gözlük taktım. Gözlüklerim yakar, ben yanmam. Kapıyı açın, çıkmak istiyorum. Evet, yere düşmeme challenge. Evet, yere düşmeme challenge, yere düşme challenge. Evet. Neden? Neden Allah'ım, neden? Bizden ne istersiniz? Tamam, para olur. Şöhret olur. Para bizse şöhret bizse olur. Ama ben asla kendi paramı vermem. Niye? Çünkü param benimdir. Ve benim hakkımdır. Evet. Evet. Evet, biraz da şurada takılayım. He? Ha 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 ha. Bu adam niye kıyafet giymemiş? Sadece don var. Evet. Saçına maskeyle dolaşayım bari. Covid-19 olunca maske sorunlu onu. Aa, ana bedava. Ne haber? Çok çirkinsin. Biliyor musun? Çok çirkinsin. Neyse. Evet arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz korku karakteri hangisidir? Lütfen yorumda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar burada Allah, niye bıçaklıyorsun sen beni? Niye bıçaklıyorsun? Seri katil misin? Banka soyguncusu musun? Abi bana saldırıyor. Bana kaçın kaçın Allah, kaçın kaçın. Bana kaçın. Allah çıkın. Allah Allah Allah, beni öldürecek. Bana beni öldürecek. Beni dövecek.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sanırım hemen tuvalete gitmeliyim. Korkudan tuvaletim geldi. Şaka yaptım. <laughs> Evet, videomuz burada bitmiştir. Yorumlara en sevdiğiniz ve korktuğunuz korku karakterini yazınız. Görüşürüz. Ve bir sonraki videoyu bekleyiniz. Like atmayı unutmayın.